Bizim feyzimizin ana kaynağı, faziletimizin ana damarı da bellidir. Buna karşılık Türkiye'yi kötüleme yarışına giren müfterilerin, menhus şer odaklarının soyunun sopunun nereye dayandığı meçhuldür. Lafı bol, karnı geniş, sözü yalan, özü yağma olanların sırtını yasladıkları, durmadan süfle aldıkları çevreler karışıktır, karanlıktır, kalleştir. Aziz şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, saygıyla anıyorum. Allah hepsinden razı olsun diyorum. 18 Mart 2022'de hem Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümünü andık, hem de muazzam bir eserin, göz kamaştırıcı bir yatırım şaheserinin açılışına gururla şahitlik ettik. Böylelikle Asya ile Avrupa 6. kez birbirine bağlanmıştır. Bir ayağı Lapseki'ye, diğer ayağı Gelibolu'ya basan 1915 Çanakkale Köprüsü, feribotla bir saat süren Boğaz geçişini 6 dakikaya düşürmüştür. Temeli 18 Mart 2017'de atılan bu dev eser çok yoğun çalışmaların neticesinde bir yıl erken bitirilmiş ve faaliyete geçmiştir. Bunun yanında Malkara'dan Çanakkale'ye uzanan 103 kilometrelik otoyol da hizmete girmiştir. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılmasıyla ihracatımızın %60'ına yakınını gerçekleştiren 9 ilimiz kesintisiz birbirine bağlanmıştır. Aynı zamanda Marmara Otoyol Ringi tamamlanmıştır. Ulaştırma altyapısının güçlenmesi ve yaygınlaşması sayesinde Türkiye'nin bölgesel ve küresel ticaretteki değeri, stratejik önemi daha da artacak, Doğu-Batı arkasında herhangi bir kopukluk olmayacaktır. Parti programımızda ulaştırma politikamızın esasları şu şekilde belirlenmiştir. Hızlı, güvenli ve teknolojik yeniliklere sahip, rekabeti tesis edecek, sanayiyi yönlendirecek, milli menfaatleri kollayacak, ekonomik ve sosyal kalkınmaya destek olacak, vatandaşın refah düzeyini yükseltecek ve kullanıcıların memnuniyetini sağlayacak, uluslararası ulaşım koridorları ile bütünleşen, yaygın, hızlı, güvenli ve düşük maliyetli bir sistemin tesis edilmesidir.
1915 Çanakkale Köprüsü bizim ulaştırma hedeflerimizin etap etap gerçekleşmesine vesile olacak büyük bir yatırım hamlesidir. Dün Çanakkale'yi zorlaya zorlaya geçmek isteyen müstevliler hayal kırıklığına uğramışlar. Bu cüretlerin bedelini ya denizin dibini boylayarak ya da karaya çıktıkları noktada başları ezilerek ödemişlerdir. Çanakkale bugün de geçilemez, Türkiye'yi geçmek asla mümkün olamaz. Çanakkale'den kötü niyet dışında geçiş müsaadesini sadece Türk milleti verecek ve o da geçmişle geleceği buluşturan köprüden sağlanacaktır. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün yapımında emeği geçen, payı bulunan, desteği olan, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere Ulaştırma ve Altyapı Bakanımıza, yüklenici firmalarımıza, fedakar işçilerimize, feragat numunesi mühendislerimize teşekkür ediyorum. Bu köprünün milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Ancak bizim anlayamadığımız, bir türlü izahını yapamadığımız garabet, 1915 Çanakkale Köprüsü'nün açılışından rahatsızlık duyanların kendilerini hemen ele vermeleri, gecikmeksizin ortaya çıkmalarıdır. Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümünde milletimizin kalbi Gelibolu Şehitlikler Abidesi'nde atarken birilerinin nifak üretimi hızlanmış, seriye bağlanmıştır. Bazı medya organları ve sakat zihniyet sahipleri ön yargılarının esiri olmuşlar, geçiş süre ücretini bahane ederek karalama kampanyasına bel bağlamışlardır. Dediler ki bu köprü milletin sırtında yeni bir kamburmuş. Geçiş ücretinin 200 lira olması fazlaymış. Yap işlet devret modeliyle inşa edilen köprünün işletmecilerine günlük 45 bin araç garantisi verilmiş. Ayrıca bu hedef tutmazsa farkı millet ödeyecekmiş. CHP'liler yine hazımsızlık örneği göstermişler. Ve 1915 Çanakkale Köprüsü'nde milyarlarca liralık vurgun yapıldığını ahlaksızca iddia etmişlerdir. Ve hey müfteriler, ve hey gafiller, o köprüden siz de geçeceksiniz. O köprüden tarihin hatıraları bir o yandan bir bu yana manen geçiş merasimi yapacak. Niye gocunuyorsunuz? Niye telaşlanıyorsunuz? Neden kızarıyor, bozarıyor, çılgına dönüyorsunuz? Bu köprü ülkemizin gururudur.
Bunu da mı kabullenemiyorsunuz? Hiç mi millete sevginiz kalmadı? Bu kadar mı gözünüz körleşti? Bu kadar mı gönlünüz köhneleşti? Yapılan takdir ve tebrikten madem acizsiniz, hakkı hakkıya teslim et, madem uzaksınız, bari saygı gösterin, bari susulacak yerde konuşmayın da uzaktan bakanlar sizi adam zannetsinler. Eğer köprüden geçmem diyorsanız, buyurun denize atlayıp yüze yüze karşıdan karşıya gidip gelebilirsiniz. Buna engel yoktur. Buna hayır diyen yoktur. Bu zihniyet sahiplerini tanıyoruz. Asıl dertleri Çanakkale zaferidir. Asıl meseleleri kıyılarımıza yanaşan zalimlerin def edilmesidir. Bu tarihi hezimetin kuyruk acısını çekiyorlar. Çanakkale'nin rövanşını almak için yanıp tutuşuyorlar. Fakat nafiledir. Bütün menfur çabalar beyhudedir. Dün başaramadıkları işgali bugün asla yapamayacaklar, asla melun hedeflerine ulaşamayacaklardır.